Süleymanpaşa AK Parti İlçe Başkanı Sezai Çetin görevinden istifa ettiğini düzenlenen basın açıklamasıyla duyurdu. Süleymanpaşa AK Parti İlçe Başkanı Sezai Çetin görevinden istifa ederek Süleymanpaşa Belediye Başkanı aday adayı olacağının sinyallerini verdi. AK Parti'de yerel seçim süreci resmen başladı. Belediye başkanlığına ve meclis üyeliklerine aday olacaklar istifa etmeye başladı. Süleymanpaşa AK Parti İlçe Başkanı Sezai Çetin de ilçe başkanlığında basın toplantısı düzenleyerek istifasını duyurdu. Çetin açıklamasına resmen Süleymanpaşa Belediye Başkan aday adaylığını açıklamasa da istifası o yönde yorumlandı.
Çok kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, malumunuz ben e, Tekirdağ Süleymanpaşa'da dört buçuk yıldan bu yana ilçe başkanlığı görevini yürütmeye çalışıyorum. Bilgim, becerim kadar e, bu davamıza katkı sağlıyorum. Daha önce siyaseten partimizin çeşitli kademelerinde görevler yaptım. E, Teşkilat Başkanlığı, Seçim İşleri Başkanlığı yaptım. Birçoğunuzun da malumu beş yıl boyunca Süleymanpaşa Belediye'mizde iki bin on dört iki bin on dokuz yılları arasında belediye meclis üyeliği görevlerinde bulundum. Ee, iki bin on dokuzun Ocak ayından sonra da genel merkezimizin takdiriyle Süleymanpaşa İlçe Başkanlığı görevine getirildik. Burada tabii e, tek başıma bütün bu görevlerde bulunurken tek başıma değildim. Yönetim kurulu üyelerimiz vardı, kadın kollarımız, gençlik kolları, başkanlıklarımız vardı. Burada tabii Süleymanpaşa'da on yıldan sonra tekrardan AK Partili bir belediye göreve başladı. Cenab-ı Allah'ın inayeti, milletin teveccühüyle Süleymanpaşa'da AK Partili bir belediye hizmete başladı. Süreci malumunuz hepiniz biliyorsunuz. Siyaset tabii uzun soluklu bir yarıştır, mücadeledir. İnsanlar iştahları kadar buralarda görev yapabilir. Karşılık bulabildiği kadar mücadele eder. Ben e, aslen Keşanlı olup on üç yaşında bu şehre taşınmış, okul dolayısıyla gelmiş, burada ticaretle uğraşan, partide de iki bin beş yılından bu yana fiili olarak kesintisiz görev yapan bir kardeşimiz.
Süleymanpaşa AK Parti İlçe Başkanı Sezai Çetin, AK Parti Genel Merkezince verilecek tüm görevlere talip olduğunu ifade ederek şunları kaydetti.
Başarılı bir yönetim kurulu kurduk. Sayısal olarak hiçbir zafiyet vermedik. Kamuya mal olacak, kamuoyuna mal olacak nahoş bir ünvanla veya bir olayla anılmadık Süleymanpaşa İlçe Başkanlığı'nda ben ve yönetim kurulu üyeleri. Kadın kollarımızda, belediyemizde, belediye başkanlarımızla, belediye meclis üyelerimizle bu şehirde gerçekten e, bu şehre katma değer verdik.
Bunu tabii biz kimse yoğurdum ekşi demez. Bu mealden baktığımda böyle düşünürüm. Ama kamuoyunda karşılığımı da nereden anlarım? Sokağa çıktığımda insanların şahsıma ve temsil ettiğim kurumun üzerinden teveccüh ettiklerinde bunu bizzat görüyoruz, yaşıyoruz. Tabii insanların bu iltifatını, itimatını da lütuf sanmıyoruz. Bu güvene layık olmak adına da daha fazla çalışıyor ve çaba sarf ediyoruz.
Böylesine büyük bir siyasi oluşumun içerisinde yer alarak sizlerin teveccühü ve desteğiyle çalışmaktan onur duyduğum AK Parti Süleymanpaşa İlçe Başkanlığı görevimden gönül birliğiyle aldığımız karar sonucunda istifa ediyorum. Görev süren boyunca ilçemizin kalkınması ve refahı için büyük bir gayretle çalışmaya özen gösterdik. Projelerimiz ve hedeflerimiz doğrultusunda birçok başarı elde ettik. Birlikte yürüdüğümüz yolculuk boyunca desteklerini esirgemeyen başta Sayın Genel Başkanımıza, Teşkilat Başkanımıza, önceki dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı geçmiş ve mevcut milletvekillerinin il başkanları ve önceki dönem belediye başkanı ve önceki dönem yönetim kuruluna, kadın ve gençlik kollarına, mahalle başkanlarımıza, üyelerimize ve tüm hemşehrilerimize teşekkürlerimi iletiyorum, dedi.
Partimiz e, hangi kademede bize görev verirse versin. Tabii herkesin gönlünde de bir aslan yatıyor. Bunu da inkar etmemiz mümkün değil. Ne oldu da dört buçuk yıldır yaptığınız bu görevi bugün sonlandırma ihtiyacı hissediyorsunuz diye tabii olarak sorabilirsiniz. Sizin duygularınıza tercüman olmak adına ben sormuş kabul ediyorum.
Sorduk.
Bizim genel merkezimiz iki bin yirmi dörtten alakalı planları olan, idealleri olanlarınız varsa bu dönemde görev almamaları gerekir. Çünkü AK Parti büyük bir teşkilat. on bir milyon üyesiyle Türkiye'de bugüne kadar hiçbir siyasi partinin ulaşamadığı bir üyeye sahip.